Herkese selam. Bugün Özgün Suriye ordusuyla oynuyoruz. Destemiz bu şekilde. İyi eğlenceler. Rakip de Arap geldi. Çok iyi. Evrimli olması için bir bombacıyı döndürelim hızlıca. Top arabasını biraz daha gereksiz atmış oldum. Kötü oldu bu. Havai fişekçisi de var. Güzel. Derken bir de mega şövalye. Desteği büyük ihtimalle kendi oluşturmuş. Böyle bir deste olduğunu sanmıyorum. Solu tutacağım derken sağdan neredeyse kuleyi aldık. Büyük ihtimalle bu Arap kardeşimiz de oduncu elit barbar, oduncu balon gibi saçma bir şey de kombolar az sonra. Dev iskeletine bir şifacı bırakalım. Her türlü tutarız orayı zaten. Rakibimiz orospu çocuğum diye bağırıyor. Yalvar yakar bir şekilde kanıtlamaya çalışıyor orospu çocuğu olduğunu. Sağ kuleyi verdik. Sağa da büyük ihtimalle mega şövalye atar. Sola da bir dev iskelet bırakalım o yüzden. Tam bir eşeksin. Sağ kuleyi tutmayı denerken bir tane de balon bırakalım. Her türlü 3 yıldız. İlk maçımızda arabada koymuş olduk. Hızlıca ikinci maça geçelim. Başlar başlamaz evrimleri döndürelim. Oyun sonuna doğru daha işimize yarayacak.
Orayı alırız. Üzerine atağa çıkarız. Sağ tutmaya dönerken sola bir balon mezarlık yapılabilir. Ama ben yine de bir dev iskelet bırakacağım. Küçük bir kartı varsa bu benim için kötü olacak ama önemi yok. Kartlarını görmüş oluruz en kötü. Korumaları varmış. Sol kuleye büyük ihtimalle ulaşamayacağız ama yine de sorun yok. Gidiyor yine de, hop. Vurdu. Hiç problem değil. Sol kuleye gayet iyi bir hasar vereceğiz. Hatta eşitleniriz belki de. Aynen, neredeyse. 416 daha fazla vurdu. Adamın havaya vuran iki tane kartını gördük. Bir tane balon bıraksam gece cadısı atacak. Oraya bir gece cadısı atsın. Sola aynalayalım hemen. Çok iyi, bir de kar topu attı. Kule takasına girmiş olduk aslında. Bizim kulenin canı daha az olduğu için o kadar büyük bir problem değil şu an. 2x'ten daha güçlü oluruz. Güzel oldu. Atıcının önüne bir tane dev bırakır. Bizim evrimler bu tur dönmüş olacak. O yüzden hiçbir problem yok. Üzerine oradan atağa da çıkarız. Çok iyi. Bir bombacı. Mezarlığa da bir tane evrimli iskelet. Orayı çok rahat alırız. Okları çok geç atmış oldu. Hiç problem yok. Şöyle bir iksir de olduğu için şifacı bırakalım. Üzerine balon mezarlık yaparsak. Güzel. Sağ saldırdığımız sırada solu tamamen bırakmış oldu. Ana kuleye iyi vurduk. İki kuleye de iyi vurduk. Hiç problem değil. Sağdan atağa çıktığı sırada biz sola top bıraktık. Az önceki gibi topu unutup da bırakırsa ana kuleyi düşürürüz. Dönme dev iskelet, dönme. İleri git. İleri. Top kilitlendi. Basit bir maç oldu. Rakibimiz kötüydü. Hızlıca 3. maça geçelim. En düşük kartımızla yeniden bir başlayalım.
Dark Goblin'in kuleye vurmasını istemiyorum. Hem oradan hata da çıkmış oluruz. Bu sırada bir duvar yıkıcı geldi. O ikiliyi tutmak için bayağı zaten iksir harcayacak. Hemen bir bakalım. Bayağı bayağı harcayacak. Yarasalar boşuna gitti. Top kilitlendi. Evrimli çarpması varmış, onu öğrendik. Yani çarpmada evrimi varmış. İksiri yok. 3-4 olmadı. Topu geri döndürmüş. Oyun bitti büyük ihtimalle ya. Sağ kule düştü direkt. Aynen, rakip de farkına varmış bunun. Biz yine desteği döndürelim. Rakip goblin fıçısını bilerek kötü attı. Yani atmadı diyelim hatta. Maçı büyük ihtimalle salıyor. Yine de bir arkadan gelelim biz. Ne olur ne olmaz. Salıyorsa burayı hızlandırırım büyük ihtimalle. İzleyen tostum. Görüşürüz.